Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Şimdi hemen şöyle her izleyen şöyle bir beğeni tuşuna bastım. Herkes yararlansın. Kısa kısa videolar çekiyorum bugünlerde. Yine uzun videolarımızı çekeceğim tabii ki. Herkes şöyle bir beğeni tuşuna bassın, arkasından da 20 tane alt alta enerjiyi şöyle bir yayalım. Birlikte başarmaya söz verdim size. 7.7.7 ve mucizeleri hak ediyorum, mucizeler bana geliyor diyerek 20 tane alt alta bir yazalım. Evet, bugün bir yayını kapattıktan sonra köpüklü bir Türk kahvesi yapmanızı istiyorum veya bir Nescafe. Kahvenizi elinize alın, fincana böyle dokunun, hissederek dokunun böyle fincana, dokunun şöyle. Uzatın ayaklarınızı, çok rahat, sessiz bir yere geçin ve kahvenin kokusunu, önce kokuyu alıyorsunuz, sonra içiyorsunuz. Önce kokuyu alıyorsunuz, sonra içiyorsunuz kahvenizi. Bugün kahve içmeye davet ediyorum sizi. Bakın o kahveyi içerken koklayarak, bakın biz zaten koku var ya, her insanın kokusu bambaşkadır. Bunun için özel programlar yapacağım. Önce kokuyu hissetmemiz lazım. Bunu öğrenmemiz lazım. Sonra nefesi öğrenmemiz lazım. Sonra sevgilim gelsin demeniz lazım. Siz 60. kattaki yere, alttaki yerde hiç merdiven yok, asansör yok, çıkmaya çalışıyorsunuz. Bunu anlatmaktan artık gerçekten bazıları anlamıyor. Bakın bu ilişkide ya da hayatınızın belirli kısımlarında bazı zorluklar var ki ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen imkanı olanlar özel seanslarda bir bakalım kader sayınıza, nerelerden imtihan ediliyorsunuz, sıkıntı, problem nedir? Çözelim. Ondan sonra bilinçaltın zaten yanlış kodlarla, yanlış kelimelerle, yanlış düşüncelerle almış başını gidiyor. Oralar arındırılmadan, temizlenmeden bunlar mümkün değil arkadaşlar, mümkün değil. Evet, her gün bir kişiye seans vereceğim biliyorsunuz, ücretsiz. Çünkü seanslarımız ücretli. Katılın soru kısmına tıklayanların, bakın katılın soru kısmına tıklayanların içinden her gün bir tane seçeceğim. Benimle kahveye davetlisiniz. Benden seans alacaksınız. O bilinçaltınızda neleri değiştirmemiz gerekiyor? Size dersler vereceğim ve oralara çalışacaksınız. Tabii ki imkanı olanlar da özel seansta şöyle baştan sona bir inceleyelim. Hayatın artık güzelliklerini siz de yaşayın. Hepimize yetecek kadar ev, araba, güzel sevgili, koca, her şey eş, her şey varken biz çok zormuş gibi görüyoruz. Her şey çok basit halbuki. Kaderin dümeni elinizde. O yüzden de kendinize değer ve önem verin. Video kesilebilir çünkü kısa video çekiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Yarın bir kağıt bir de kalemle bekliyorum. Çok güzel bir şey yapacağız.